Öncelikle geçen sezon sonundaki planlamamız doğrultusunda yeni sezonda hocamız Jose Mourinho ile devam etmekti. Planlarımız böyleydi. Ve pek çok kez yaptığımız toplantılarda, buluşmalarda geçen sezonun artısını, eksisini, muhasebesini yaptık. Bize göre, yani biz kimiz de Jose Mourinho ile futbol konuşacağız ama bize göre şampiyon olmamız için neler değişmesi gerektiğini, nelere ihtiyaç duyulduğunu, Fenerbahçe'mizin tarihsel futbol anlayışını, yani futbol D N A'sını, taraftarlarımızın oyun tarzı olarak neler beklediğini, nelere alıştığını ve hangi oyun tarzının bize şampiyonluklar getirdiğini, bütün bunları etraflıca değerlendirdik, istişare ettik. Sonrasında bu değerlendirme sürecinin sonrasında kadro planlamamız doğrultusunda mali gücümüzün de daha sağlıklı olup buna imkan sağlamasının etkisiyle futbolcu transferlerinde sizin de gördüğünüz gibi, bildiğiniz gibi çıtayı yükselttik. Çıtayı yükselttik derken biliyorsunuz limitler içinde hareket etmemiz lazım. Burada aslında iki kişiye de teşekkür etmem lazım. Biri bizde burada Sayın Hakan Safi. Kerem Aktürkoğlu'nun transferi için dört yıllık büyük bir yatırımı altına imza attı. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. İkincisi, kendini alkışlama, biz alkışlayalım. Allah razı olsun. Çocuklar, ikinci unsur, Fenerbahçe'mizde sadece on dokuz maç oynayan Yusuf'u, Yusuf Akçiçek'i, yani sizin yetiştiğiniz yerden yetişen Yusuf'u yirmi iki milyon euroya Suudi Arabistan Ligi'ne sattık. Tabii içimiz parçalandı. Daha uzun süreler tutmak istiyorduk kendisini. Ama bazen mecbur kalıyoruz. Ama hem Hakan Bey'in dokunuşları, cömertliği, hem Yusuf'un kulübümüze kazandırdığı maddi imkanlarla limitlerimizi açabildik ve bu belki üç ay önce hayal etmeyeceğimiz ama bugün oluşturduğumuz kadroyu oluşturduk. Şu anki takımımızın değeri üç yüz on beş milyon euro.
Ve bize göre bu kadro geçen sezon oynanan futboldan çok daha etkili futbol oynayabilecek düzeyde bir kadro. Fakat yeni sezon açıldı. Evet, hazırlık maçlarımızı yaptık. Güzel bir yaz kampı geçirdik Portekiz'de. Hem Samandıra'da hem Portekiz'de. Ancak beş resmi maçta ortaya konan futbol, hocamızın bize şampiyonluğa taşıyacağına olan inancımızı sorgular duruma getirmişti. Yani geçen sezondan çok büyük bir fark göremiyorduk. Kısacası bu sezon için oluşturduğumuz kadromuzun çok daha iyi futbol oynaması gerektiği inancı ile çok zor bir karar vermek durumunda kaldık.